Evimizde Galatasaray'la, Süper Lig lideri Galatasaray'la oynadığımız maçı maalesef kaybettik. Hafta içinde gerçekten iyi çalışmıştı takım. Ama maalesef uzun bir müddet bizimle beraber ve takımın lokomotif oyuncularından olan 3 oyuncumuzun sakat olması, bizim transfer yasağımız nedeniyle de dar bir kadroyla mücadele ediyor olmamızdan dolayı iyi niyetle yerlerine oynayan oyuncu kardeşlerimiz mücadele etmiş olsalar da takımımızın oyun düzenini sağlayamadığımız ve yeterince de öz eleştiri de yapmamız lazım. Mücadele etmediğimiz için evimizde kaybettik. Ama şunu açık yüreklilikle ifade edeyim ki yenildiğimiz takım bugüne kadar Süper Lig'de bir maç kaybetmiş. Süper Lig'in lideri ve de şampiyonluğa oynayan iki takımdan bir tanesi. Bu nedenle moralimizi bozmaya, karalar bağlamaya gerek yok. Önümüze bakacağız her zaman olduğu gibi. Tabii burada akla şu soru gelebilir. Birkaç haftadır alamadığımız puanlar, evimizde ve deplasmanda kaybettiğimiz maçlar nedeniyle sanki Samsunspor hedefinden uzaklaşmış gibi bir kanı ortaya çıkmış olabilir. Bunu kabul etmiyoruz. Evet, oyunumuzda bir düşüş olabilir, tempomuzda bir düşüş olabilir ama bu geçici bir dönemdir. Şanssız kaybettiğimiz bir evimizde oynadığımız Rize maçı oldu. Yine Antalya'da son dakikalarda yediğimiz şanssız bir gol oldu. Bu nedenle de biz bugüne kadar bizi bu noktaya getiren teknik ekibimize, futbol direktörümüze ve oyuncu kardeşlerimize Yönetim kurulu olarak teşekkür ediyoruz. Onlara inanıyoruz, güveniyoruz. Ayağımıza kadar gelen kısmet ve bugüne kadarki çabalarımızın ürünü olan Avrupa kupalarından birine katılma hedefimiz ve hayalimiz hala canlı. Ve bu konuda da ipler hala bizim elimizde. En yakın rakibimizin 1 puan önündeyiz. Diğer rakibimizin 3 puan önündeyiz. Öyle görünüyor ki lig sonuna kadar da diğer iki takımla, Eyüp ve Beşiktaş'la görünen o bizim üçüncülük rekabetimiz ya da dördüncülük rekabetimiz devam edecek görünüyor. İnşallah çalışmalarımız o doğrultudaki sezon sonu geldiğinde hedeflediğimiz Avrupa kupalarından bir tanesine katılmış olacağız. Her zaman olduğu gibi dünü geride bıraktık. Ama dünden ders çıkarmamız gereken konular var. Bu konuları da kendi aramızda, icra kurulumuzda konuştuk. Teknik ekibimizle, futbol direktörümüzle paylaştık. İnşallah ilk oynayacağımız Alanya maçıyla da bu kötü gidişe bir son vermek istiyoruz. Sakatlarımızdan şu ana kadar aldığımız bilgiye göre en az 2 oyuncumuz, o 3 oyuncumuzdan en az 2 oyuncumuzun bizimle Alanya'da birlikte olacağını ümit ediyoruz. O zaman elimiz biraz daha rahatlamış olacak. Ama Alanya maçı gerçekten zor bir maç. Alanya'nın içinde bulunduğu durum itibariyle de maçın önemi daha da ön plana çıkıyor. Ama ne olursa olsun bizim hep söylediğimiz bir şey var. Samsunspor mücadele ettiği zaman, istediği zaman puan ya da puanları alamayacağı maç olmaz diyoruz.